O asıl meseleye gene Fransa'da, Paris'te, Sorbonne'da denk düşüyorsun onun üzerine.
Yani Massignon'a Türkçe öğretiyor. Malik bin Nebi'yi talebeliğe kabul etmeyen Massignon Topçu'dan Türkçe öğreniyor. Çünkü işte biraz da pragmatik bir ilişki Massignon için bu.
Öyle mi?
Tabii Türkçe öğrenmesi gerekiyor.
Hikayesi biraz değişti diye ben düşündüm hep onun.
Tabii.
Aynı günler mi?
Aynı günler, evet. Topçu çünkü 30'larda Fransa'da, 30'ların başında Fransa'da.
Hmm.
Massignon da Malik bin Nebi'yi kabul etmediği günler o günler.
Evet, belki
Massignon Arapça biliyor. Malik bin Nebi'ye ihtiyacı yok. Ama Türkçe öğrenmesi gerekiyor. Türkçe öğrenmek üzere Topçu'dan faydalanıyor.
bu kadar pragmatik mi diyorsun?
Massignon'un bir talebesi işte Blondel Massignon'la ilişkili. Onun da tavsiyesi etkili. Muhtemelen Cezayir'den gitmiş, yani Fransa'nın sömürgesi olan bir yerden devşirilerek götürülmüş olan Malik'e muamelesiyle bağımsız Türkiye Cumhuriyeti'nden, Türkiye Cumhuriyeti'nin fonuyla, parasıyla eğitim almaya gitmiş olan birisine muamelesi aynı değil.
Gelen bir talebenin
Kapıdan nasıl girdiğinizde önemli. Yani zaten günün sonunda o Topçu'nun bir fikir, bir düşünce kurmasındaki özgüvenini sağlayan şey bu. Bağımsız bir devletin yetişmek üzere gönderdiği bir kişidir Topçu yani. Fransız düşüncesi karşısında ezilmez. Etkilenir, öğrenir ama ezilmez. Bu çokça değerlendirilir. Yani bizim Batı'ya gönderdiğimiz kişilerin bu anlamda başarısız bir proje olduğu falan değerlendirilir. Ama ben bu kadar da başarısız olduğunu düşünmüyorum. O Batı'ya giden öğrencilerin ilim ve ne diyelim teknik tahsilinde çok da başarısız olduklarını düşünmüyorum. Yani bugün Türkiye belirli alanlarda kalkınmış, ilerlemiş ise bu Batı'dan aktarılan ilmin, düşüncenin, tekniğin önemli bir etkisi var, önemli bir rolü var.
katkısı var.
Çünkü çağdaş dünyayı tanımada, çağdaş dünyayla yüzleşmede bir adım öne geçiriyor bu bize.
Sosyal bilimlerde belki batılı olmak isteyen bir talebenin, giden talebenin onlardan olmak istemesi itibariyle bir başarısız sonuç fotoğrafı doğmuş olabilir.
Var, öyle şeyler var. Ama sonuçta şunu unutma yani. Bunu bir ara bir konuşmamız lazım. Yani çağdaş Müslüman düşüncesi büyük oranda Batı'da şekillendi. Buradan kaçıp gidenler var, kovulanlar var.
Kim mesela hocam?
Fuat Sezgin mesela yani.
Hayır, şöyle çağdaş Müslüman düşüncesi büyük oranda batıda şekillendin dedi diye.
Yani Karpat işte konuştuk Karpat'ı yani buradan gitti.
Çok sert bir cümle oldu diye söylüyorum hocam. Yani
Öyle öyle. Öyle öyle. Yani maalesef öyle. Ama bir taraftan da iyi ki öyle. Çünkü içinde yaşamış olduğumuz gerçeklik, Batı gerçekliği. O gerçeklikle yüzleşmek gerekiyor bir düşünce kurabilmek için. Topçu bu yüzleşmeyi gerçekleştirebilmiş bir isim bence. Batı düşüncesiyle yüzleşmeyi gerçekleştirebilmiş bir isim. Hep şöyle bakılıyor. Yani Topçu Blondel'den etkilendi. Topçu Bergson'dan etkilendi. Doğru, etkilendi.
Ama aynı zamanda Topçu özgün bir felsefe kurdu. Blondel'i aşan, Bergson'u aşan, İslam ahlak düşüncesiyle, İslam kader anlayışıyla yoğrulan, toplumsal gerçeklikle yüzleşen özgün bir düşünce kurdu. Biz buna özgün bir düşünce olarak bakmadığımız sürece Blondel gibi ikinci sınıf bir düşünürü Topçu'ya öncü olarak alırız. Bunun sebebi Topçu'nun düşüncesini yeterince teori olarak görüp yorumlamayışımızdan kaynaklanıyor. Hep bir tepki, hep bir takip, hep bir taklit olarak görülüyor bu düşünceler.
Büyük oran.
Buradaki teorilerin alınıp yorumlanması gerekiyor. Düşünürleri düşünür yapan takipçileridir. Yusuf Hocam.